Ayarla şimdiden bakıcını da Doruk'u bahane etme.
Peki.
Benim güzel ablamı kimse ağlatamaz. Herkesin canını okurum ben.
Okursun sen. Firdevs Hanım'ın kızısın. Kendimi de kastettim.
Tamam canım, üzme kendini. Görüşürüz akşama. Çok öptüm.
Görüşürüz.
Toplam 9 kişi.
Beni saymayın lütfen.
Saat 8.30 gibi geliriz.
Ben gelmeyeceğim.
Düzeltiyorum, 8 kişi.
Düzeltiyorum 8 kişi.
Niye gelmiyorsunuz?
Gerek yok.
Tamam, Adnan Ziyagil masasına olsun.
Tamam, Adnan Ziyagil adına olsun masa lütfen. Teşekkürler. Pastayı unutmuyoruz. Peki, hoşça kalın Sebai Bey. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Cüce.
Pardon.
<laughs>
Uğraş sen benimle uğraş.
Bülent, taş olacaksın. <laughs>
Ay.
Ya of, of.
Ay. Ay. Ama yavaş. Kafası çarpacak.
Evet. Matmazel, siz niye gelmiyorsunuz?
Gitmeden kutlarım ben Bihter Hanım'ı. Böyle özel bir gecede baş başa olun.
Vallahi ben ısrar etmiyorum. Matmazel bu aralar kendini naza çekiyor.
Hayır, ondan değil.
Ondan.
Girin. Ne var Katya?
Bunu Firdevs Hanım size yolladı efendim.
Ne oluyor?
Annem senin paranla benden özür diliyor. Alem kadın.